Yeni videoma hoş geldiniz. Ben uyandım. Saat bugün 8'de kalktı Aras'cığım. Dün çok güzel uyudu. O yüzden sanırım güzel de dinlendiği için erkenden kalktı. Ben birazcık zor uyandım. 8.30 gibi falan ancak uyanabildim. Hava bugün inanılmaz güzel gene. Yani bu havalar ne olacak böyle? Dışarı çıkamayacağım bugün. Çünkü çok yorucu oluyor dışarı çıkmak. Aras'ı okula götüreceğim. Onun okul saati yaklaştı. Ama dedim ki önce bir videomu açayım. Çünkü Aras'ı okula bıraktıktan hemen sonra markete gideceğim. Marketten birkaç bir şey almam gerekiyor. Bugün iftara misafirim var. Teyzem ve eniştem geliyorlar. Eşimin teyzesi ve eniştesi yani. Beraber iftar yapacağız onlarla. Ben hazırlıklara biraz biraz başladım diyebiliriz. Ufak tefek de olsa bir şeyler yapayım dedim. O yüzden hemen hızlıca bir hazırlığımı göstereyim. Ondan sonra da inşallah günümüze devam edelim. Şöyle burada sütlaç yapıyorum, fırın sütlaç. Pirinç ve suyu koymuştum. Bunlar güzelce burada fokurduyorlar. Miktar olarak söyleyeyim. Ben fırında yapacağım için bu şekilde miktarda yaptığımda denk geliyor. O yüzden hep böyle yapıyorum. Pirinç suyunu tamamen çektikten sonra içine 1 litre süt koyuyorum. Sonrasında 1 çay bardağı şeker koyuyorum. Bunları güzel karıştırıyorum. Ve kaynamasını bekliyorum. Sürekli karıştırarak kaynatıyorum. Bir tatlı kaşığı nişastayı da suyla açıyorum. Ondan sonra kaynayınca üzerine ilave ediyorum. Ve 10 dakika kaynatıyorum. Kapatıyorum. Üzerine de vanilya koyuyorum. Vanilya ile de beraber karıştırdıktan sonra artık nerede sunum yapacaksam onların içine boşaltıyorum. Çok güzel bir tarif. Çok fazla böyle şey olmuyor. Lapa lapa olmuyor. O yüzden biz çok seviyoruz. Dedim ki size de hazır yapıyorken göstereyim. Şimdi tatlı hazırlığım bu şekildeydi. Ama onun dışında bir hazırlık şu an için yapmadım. Tam emin olamadım. Ne yapacağıma da karar veremedim açıkçası. Hani et mi yapsam, tavuk mu yapsam, köfte mi yapsam. O yüzden de emin olamadığım için markete gitmeyi bekledim. Bir markete gideyim, orada fikirler yüklenir bana, gelir yani. Bu arada buradaki bulaşıkları ben sabah yerleştirdim. Ama makinedekiler duruyor. Buralar birazcık kirlenmiş şey. Nişasta koyarken bunun içinde karıştırdım. Buraya yine buzdolabını düzenledim. Onun içindeki saklama kapları falan vardı. Dökülecek yemekler vardı. Onları koydum. Burada makinedekiler temiz. Gelir gelmez ilk iş market alışverişimi size gösteririm. Sonrasında da bunları yerleştiririz. Bunları güzelce yerleştiririz. Tezgahımızı boşaltırız ve ondan sonra yemeklere başlarız diye düşündüm. Bunlar yukarı kaldıracaklar. Bunlar salona gidecekler. Bir de hemen şöyle bir buzdolabının içini göstereyim. Buzdolabında da bu şekilde üst kısmı falan her yerlerini, bütün rafları tek tek boşalttım, düzenledim. Üst kısmı her zamanki gibi düzenli yaptım. Buralarda yine böyle. Buraya da vişne çıkarttım buzluktan, kayınvalidemin yaptığı. Bu yani yazdan attığı. Bunları güzel bir kaynatacağım. Bunda da şey var, kayısı var sanırım. Marmelat gibi böyle bir şey. Onunla beraber ikisini karıştıracağım. Lezzetli bir meyve suyu elde edeceğim. Bu akşam da onu servis etmeyi düşünüyorum. Bu kısımlarda bir şey yok zaten.
Son olarak da buraları düzenledim. Burada bir şey kalmadı. Güzelce böyle işte bozulan, kötü olan yerler falan vardı. Onları attım. Onun dışında bu kabakları maalesef yapmak nasip olmadı. İnşallah yarın kabak mücver yapmayı düşünüyorum. Muzlar gidiyor. Yani artık dayanmıyorlar çok. Bu kadar. Buraları da toparladım. Bütün buzdolabımı düzenlediğim için çok kafam rahatladı şu anda. Şimdi artık Aras'cığımın okul saati geldi. Pirincimin altını kapatacağım. Ondan sonra Aras'ı okula bırakıp geleceğim.
Benim olmazımsına, elimden gelmezsine.
Aras'ı okula bıraktım. Markete gittim. Marketten alışverişimi yaptım. Eve geldim. Neler aldım hızlıca bir göstereceğim ama öncesi şunu göstereyim. Görümcem geldiği zaman peynir almıştım o zaman. Onlar da kaldılar. Kalınca da kötü olacak. Ben de kötü olmasınlar diye dedim ki güzel börek sarayım, yine buzluğa atayım. Çünkü her zaman lazım oluyor. O yüzden onu aldım. 90 lira tuttu 6 tane yufka. Tanesi 15 lira olmuş yufkanın. Bir de şu ikili iki tane organizer aldım. Bunları zaten uzun zamandır istiyordum. Şöyle ki benim normalde buzdolabında organizerlerim var kahvaltı için ve şey için, maden suları için. Ama bir tanesi kırıldı. Birinin kafası, yani şu kısmı, tutma kısmı kırıldı. Birinin de şu yandan direkt açıldı, böyle genişledi. O yüzden onlar artık çok kullanamadığım için dedim ki bundan alayım. Bir tanesini kahvaltı için kullanacağım. Yine bir tanesini de maden suyu içecek koymak için kullanacağım. Bundan aldım. Tanesi 60 liraydı bunun. Bir tane şöyle sprey kabı aldım. Yani normalde böyle bir şeye ihtiyacım yoktu. Ama şeyim maalesef ki oda spreyimin spreyi bozuk çıktı. O yüzden ben de böyle bir tane bundan aldım. 25 liraydı bunun fiyatı. Yumurta aldım. Galeta unu aldım. Bugün görümcemin bize yapmış olduğu köfteden yapacağım. Deneyeceğim, inşallah yapabilirim. Yani olur diye düşünüyorum. Sosum da var zaten. Kıyma da aldım. Kıymanın tamamını kullanır mıyım bilmiyorum. Yani adet olarak sayarım. Eğer gözüme çok gelirse geçen yaptığım gibi normal köfte, kızartmalık köfte şeklinde yapar. Onu da buzluğa koyarım yine. Kaşar peyniri aldım. Peynirim bitmişti. Şöyle Kızılay'ın maden suyunu aldım altılı. Mis yarım yağlı süt. Sütümü de sütlaç yaptığım için kullandım. Bir bardak kaldı. İlave kenarda dursun dedim. Bir tane de şöyle mandalinalı içecek aldım. Bunların hepsi de toplam 750 lira tuttu. Artık şimdi bunları hızlıca yerlerine yerleştiriyorum. Sütlacımı yaptıktan sonra da köftelerimi hazırlayıp buzdolabına kaldıracağım. Onun dışında zaten bir patates püresi kalıyor geriye. Patates püresini son anda yapmaya karar verdim. Soğuk olsun istemediğim için. Onu güzelce son bir saat kala, yani pilavı yaparken büyük ihtimalle püreyi de hemen yaparım diye düşünüyorum. Bir de çorba kaldı. Çorbaya da karar vermedim henüz. Hızlıca bunları bir yerleştireyim. Buraya vişnemi koydum. İçine de bir bardak kadar şeker koydum. Onunla beraber şimdi şöyle kaynatıyorum. Bu soğuduktan sonra da diğer meyve suyuyla karıştırıp buzdolabına kaldıracağım.
Aslında dolapta çok fazla meyve konsantreli sular falan var ama sütlacım da bu şekilde oldu. Şimdi hemen servis edeceğim. Şöyle sütlaç kaplarına toprak. Çok koymuyorum bilerek. Porsiyon olarak herkes tam, çünkü iftardan sonra tok karınla biraz zor yeniyor. Bence sütlaca her zaman yer vardır ama yine de bilerek büyüklü küçüklü yaptım. Sütlaçları koydum. Yarısına kadar da su koydum. Bir de böyle portakal ve limon dilimleri koydum ki aroması geçsin sütlaçlara da diye. Hadi bakalım. Şimdi artık bunu fırına sürüyorum. Fırından çıkarttım sütlaçlarımı. Gerçekten çok güzel oldular. Kıvamı da tam böyle sevdiğimiz gibi hafif böyle sulu. Çok katı sevmiyoruz. O yüzden zaten tarif aynen bu şekilde. Şimdi artık bunları soğuttum. Buzdolabına alacağım. Bu kısım bayağı bir bulaşık çöp yığınıyla doldu ama şeyi hallettim. Börekleri hallettim. Hepsini sardım ve buzdolabına kaldırdım, buzluğa. Bu peynirim kalmıştı işte bayağı bir. Bundan kullandım. Buraya da köfte harcını koydum. Kıymamı koydum. Biraz da içine su koyacağım. Yoğuracağım. Bu da hazır olacak inşallah. Güzelce şekillerini veririm. Ondan sonra artık şey yaparım. Çünkü bir daha bir daha uğraşmak istemiyorum başka bir işle. Hadi bakalım şimdi beraber köfteyi yapalım. Sonra da artık şu mutfağın dağınıklığını bir toparlayalım. Şöyle yuvarlak yuvarlak köftelerimi hazırlıyorum. Bayağı yapacağım. Çünkü misafir sonuçta geliyor. Yetmezlik olmasın diye. Köftelerimin son hali bu şekilde oldu. Buraya 32 tane köfte yaptım. Yani kişi başı 8 tane düşüyor. 8 koymam zaten. 6 falan koyarım gibi tahmin ediyorum. 6-7 maksimum. Mesela kadınlar fazla yemiyor. Genelde hep öyle oluyor. Yani erkekler daha fazla yiyor porsiyon olarak. Burada 32 tane var. Burada da 30 tane var. Yani aslında bir paket alsam bile köfte kıyma yetiyormuş. Ama ben hem buzluğa da atmış oldum. Şimdi rahat rahat artık bundan sonra çıkartıp yapabilirim. Çok aşırı lezzetliydi görümcemin yaptığı köfte. Az önce onunla telefonda konuştum. Nasıl yaptığını tam anlamıyla öğrendim. Sosunu falan da öğrendim.
Bunu şimdi buzluğa kaldırıyorum. Bunu da kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım. Akşama kadar orada dursun. Yani yaklaşık bir saat kala başlayacağım bütün hazırlıklara. Saat 6 gibi falan başlarım büyük ihtimalle. Pilav, salata, çorba. Çorbayı hatta şimdi yapabilirim. Tarhana çorbası yapmaya karar verdim. Teyzemler de seviyorlar. Bu arada kaplarım bu şekilde oldu. Üst tarafa sığdıramadım şu gazozlardan dolayı sığmadı. Ama maden suyu için mesela meyveli maden suları falan da alıyoruz yazın. Onları da koyabilirim diye düşündüm. O yüzden üst tarafı da bu şekilde yaptım. Yani bunlar çok mantıklıymış. Ama 4 tane yan yana sığmayacak. Aslında 4 tane yan yana sığsa çok güzel düzenleme için olabilirdi. Şimdilik şuraya bunu koyacağım. Ve şunu çıkartacağım. Biz aslında bunları yeriz normal şartlarda. Ben çok severim böyle vişne yemeği. Olmadı şey yapayım da şöyle bir saklama kabına alayım. Şöyle saklama kabına dursun, belki yerim. İçine de kayısıyı koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Bu kadar basit. Çok güzel, hazır olmayan en azından sağlıklı bir içecek oldu. Şimdi sürahimi çıkarttım. Bunun içerisine koyacağım. Kalan kısmına da yine biraz su koyuyorum. Ve içeceğim de hazır. Bu kadar basit. Şimdi bunu şöyle bu şekilde hazırladım. Şimdi ne işim kaldı derseniz tatlımı yaptım, köftemi hazırladım, içeceğim de hazır. Sadece şu anda yapmam gereken pilav kaldı. Ne kaldı? Patates püresi kaldı. Köfteleri fırına vermek kaldı. Zaten fırına vermekte bir şey yok. Direkt tepsinin içine atacağım. O şekilde kendisi pişecek. Ya bu son 3 gündür çok zor geçiyor Ramazan. Niye bilmiyorum. Bunu şimdi dolaba kaldırayım. Akşama kadar güzel bir soğusun.
Saat daha şimdi yeni 5'e 12 geçiyor. Ben çorbamın altını kapattım. Buraya da sosumu hazırlamaya başladım. Şimdi görümcemin söylediğine göre zeytinyağını içine koyuyor tavanın ve üzerine de sarımsak rendeledim dedi. Sarımsağı rendeledim. Birazcık yağla beraber kavurdum. Kokusu bayağı bir çıktı. Sonra bir kavanoz şöyle kavanozlarla domates sosundan ilave ettim. Şimdi bunu bayağı bir kaynatacağım. Evden çıkana kadar bir kaynatırım. Sonra da artık yemeği servis edeceğim zamana yakın kaynatırım. İçine baharat koymayı düşünmedim. Sadece biraz tuz koyarım. Çünkü tuzu yok bunun. O şekilde güzel bir sos olacak. Görümceminki gibi olacak mı bakalım. Sıra geldi püre kısmına. Onun da bütün her şeyini hazırlayayım. Arası almaya gideceğim. Geldikten sonra da onu hallederim.
Şöyle hemen patateslerim var burada. Evet, bütün mutfağımı temizledim. Buraya pirincimi ıslattım. Tencereye hatta ben arpa şehriyemi bile koydum. Her şeyim hazır olsun istedim. Başka işim kalmadı artık. Sadece köftelerimi tepsiye atacağım. Onları fırına süreceğim. O arada patates püremi hazırlayacağım. Bunlar zaten yarım saatte haşlanır. O yarım saatte de yine aynı şekilde pilavım da pişmiş olur. Sosum da böyle oldu. Biraz daha çekmesi gerekiyor ama. Şimdi artık Aras'ı almaya gidiyorum. Bunlar da fırının içinden çıkanlar. Hiçbir daha geri yerleştirmedim sütlacı yaptıktan sonra. Yine lazım çünkü fırın. Şimdi Aras'ı alacağım. Aldıktan sonra da salonumu birazcık düzenleyeceğim. Masamı falan tertip edeceğim. Orayı da bir göstereyim. Evde toparlanacak ama toparlarım. Burada şu balonlar var. Bu balonları hemen arkadaki banyoya götüreceğim. Zaten orayı kullanmadığımız için ardiye gibi oldu iyice. Bu balonlar orada dursunlar. Şu arkadaşımın şeyleri kalmış. Bunlar onun. Bu tabaklar yine yerleştirilecek. Bu trenler de aşağı indireceğim. Şu halının üstüne. Zeynep dün burada yattı ama ben gece hiç buraya girmek istemedim. Dedim artık yarın temelli hepsini birden yaparım diye. Yatağı toplayacağım. Bu şekilde başka da işim yok. Şimdi artık Aras'ı almaya gidiyorum. Aras'ı okuldan aldım geldim. Eve geldikten hemen sonra patates püresini hazırlamak için patatesleri haşlamaya koydum. Sonra pilavımı yaptım, onu kenara koydum. Sosumun da altını açtım, yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar onu tekrar kıvam alsın diye pişirdim. Şimdi köftelerimi fırına attım. Başka hiçbir işim kalmadı. Bir salata yapılacak. Salatayı da hem salata hem turşu koyacağım sofraya. Öyle karar verdim. Soframı kurmadım ama salonu toparladım. Sadece masaya koyacağım şeylere karar verdim ama yerleştirmedim. O şekilde yani bayağı böyle yarım yamalak bir iş oldu. Birazcık açlık ve susuzluk vurmaya başladı. Son kaç geçe bugün? 28 geçe. Son 40 dakika falan yani öyle söyleyebilirim. Şimdi hemen salatamı da yapacağım. Teyzemler gelince çok böyle şey yapmak, oyalanmak istemiyorum. Bütün işlerimi onlar gelmeden yapmış olursam güzelce oturur vakit geçiririz onlarla da. Bu şekilde yani. Oy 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 oy. Aras'cığım bugün okulda partisi varmış gene. Çok eğlenmiş, yüzünü falan boyamışlar. Ay çok tatlı ya.
Çay suyumu kaynattım. Birazdan demleyeceğim. Saat tam 7 oldu şu anda. Yani 28 dakika var. Salatamı hazırladım. Normal bir kış salatası hazırladım. Turbum vardı çünkü havucum vardı. Buraya da patates püremi şimdi yapıyorum. İnanılmaz güzel oldu. Of, <laughs> çok acıktım ya. Şimdi hemen hızlıca göstereyim. Burada pilavımız. Burada çorba. Çorba birazcık nanay olmuş. Hani nanay olmamış. Isıtılacak sadece. Ben çok mu katılaştı demiştim de katılaşmamış. Birazcık altını açalım. Kısık ateşte 15 dakika falan şey olur o. Burada da sosum var. Sosum da şöyle bir kıvamı oldu. Her şey hazır sayılır. Sadece servis etmesi kaldı. Köftelerim de burada hazır. Bilerek çıkartmıyorum. Sıcak kalsınlar. Hadi bakalım, artık patates püremi kapağını kapatıp dinlenmeye alabilirim. Yani çok beklesin istemiyorum. Sıcak kalsın.
Patladı.
Balon değil oğlum, top.
Çok.
Evet, teyzem gitti. O gittikten hemen sonra ben bulaşık işine giriştim. Hepsini yıkamamıştık bulaşıklarım. Çünkü zaten makine doluydu. Ben makineyi çalıştırdım. Sonra makinemiz bitti. Şimdi artık bunlar yerleşecek. Ama buralar dünya eşya dolu şu anda. Size bu arada sahurdan sesleniyorum. Ben uyuyakalmışım. Yani buraları toparladım. Sonra uyuyakalmışım. Hatırlamıyorum yani kaçta yattığımı bile. Dedim ki artık videomu kapatayım. Çünkü <laughs> sahur vakti gelmiş. Saat 4 geçti. 4.30'a yaklaşıyor. Şimdi hemen hızlı bir sahur hazırlayacağım. Çayımı demledim. O bekliyor. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz teşekkür et butonunu basarsanız da çok mutlu olurum. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.